Gumbel Group, Meselemiz İnsan'ı sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Barış Aygener. Geçenlerde yaşamda iz bırakmış insanların gençlere verdiği tavsiyeleri okuyordum. Yüze yakın insanın yazdığı tavsiyeler, başarılı insanların başarı sırları başlığı altında verilmiş. Bu sırlardan biri de vizyoner olmak. Gerçekten de vizyoner olmak, başarının altın ilkelerinden. Vizyon sahibi olmak, gelecekle ilgili fotoğrafa hakim bir bakış açısıyla bakmak anlamında kullanılıyor. Hayali çağrıştırıyor ama vizyonla hayal arasındaki fark, vizyonun yapılabilir olması, değerler ve yetkinliklerle güçlü bir ilişkisinin olması. Yani vizyonun akılcı bir temele ve hazırlığa dayanması. Etkili isimler, düşüncelerinize sınır tanımayın, dar kalıplar içinde düşünmeyin, kendinizi koşullarınıza mahkum etmeyin diyorlar. Vizyon sahibi olmak, geleceği öngörmeyi ve ona uygun hazırlık yapmayı gerektiriyor. Özellikle lider kişilikteki insanlarda olmazsa olmaz bir nitelik. Vizyon sahibi olmak için bir taraftan yaptığımız işi çok iyi bilmek, diğer taraftan farklı alanlardan beslenmek gerekiyor. Kariyer hazırlığındaki her gencin bir takım soruları sorup cevaplaması gerekiyor. beş yıl sonra nerede olmak, hangi işi yapmak istiyorum, beni nasıl bir yaşam bekliyor türündeki sorulara verilecek cevaplar insanın kişisel vizyonunu verecektir. Bu vizyon geleceğe ilişkin farkındalığı arttırır. Geleceğe ulaşmak için gerekli hazırlıkların yapılmasında kişiyi motive eder. Bilime, sanata, iş dünyasına öncülük etmiş vizyoner insanların sözlerine kulak vermek gerekir, değil mi? Ne demiştik? Meselemiz insan.
Gumbel Group, Meselemiz İnsan'ı sundu.